Günaydın geceyarısı. Yalnızlığıma katılabilirsin. Yalnız soru sormayacaksın. Okur musun gözlerimden akan kelimeleri? Peki görüyor musun? Yüreğimde kesik bir güvercin kanat çırpıyor. İyi dinle. Düşlerini kimseye emanet etmeyeceksin. Kaptırmayacaksın. Tamam. Bir şeylerin dışındayım. Biliyorum. Daha doğrusu bir şeyler bensiz sürüp gidiyor. Ama susmak, konuşmak anlamına geliyor. Şimdi ise ben sadece uzayan bir boşluktayım.